Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere bir tane kulüp buldum, buldum arkadaşlar ve bu kulüpteki adamlarla V S atacağız arkadaşlar. Ee, bakalım kimler yenecek. Göreceğiz kimin yeneceğini. Bu kulüpteki adamlarla V S atacağız arkadaşlar. Direkt çıkmayın abi. Saniyede kırk gol atarım. Tamam, bir tane bizden olsun. Sorun yok. Okey abi. Direkt patlıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere. Oğlum, kendinden emin değilsen gelmeyecektin yani. on tane atak şöyle bir. Ben sonra belki dışarı çıkarım. Bu videodan sonra bir kapak fotoğrafı falan koyduktan sonra kapak fotoğraflar için uğraşıyorum. Cidden uğraşıyorum. Her şey için uğraşıyorum. YouTube için. Ha, oynadığım her oyunda pro olmak için uğraşıyorum. Çok uğraşıyorum arkadaşlar yani. Benim uğraştığım kadar belki YouTuber'lar bile o kadar uğraşmıyor. Ama bilemem. Herkes uğraşıyor. Şaka yapıyorum. Bu arada YouTuber'lar benden daha fazla uğraşıyor. Montaj işleri falan çok zor işler ama biz arkadaşlar YouTube'a bir dört bin abone ve dört bin saatten sonra vergilerimizi ödeyeceğiz. Ve YouTube'dan gelir elde edeceğiz inşallah. YouTube'dan vergileri de ödeyeceğiz YouTube'a. Vergi kaçakçılığı yapmıyoruz burada. Tamam. Okey abi, aldım bu adamı. Çok iyi bir şekilde aldım arkadaşlar bu adamı. Şöyle bir istek attım. Abi. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ben hemen şundan istek attım. Neyse arkadaşlar, hemen ben buradan isteğimi attım. Evet arkadaşlar, bir kişi daha geliyor. İnşallah yüksek level'dır. Kendi seviyemde bir level adamdır. Adamın level'ı kendi seviyemdeki. Yani kendi seviyemde bir oyuncudur inşallah. Arkadaşlar. Maçı bulmayacak bence.
Abi bulmayacaksın niye böyle? Allah aşkına. Evet arkadaşlar, kulüpte şu anda çok terbiyesiz mevzular dönüyor. Neyse sorun yok. Hadi bakayım. Sorun var ama arkadaşlar bizde bir sorun yok. altı seviye adam geldi. Abi ben şimdi sen Tadia'sın. Ben elmas kafayım. Ben senin içinden geçerim. doksan senede doksan gol bile atabilirim ben sana. Tamam ulan gel sen kaçın. O klon atsın o göre. Abi çok hızlı bilmiyor. Sen öyle şut çekebilir miydin? Şöyle ben bir çekeyim. Ama yine başarılı bir oyuncu bakın. Diyorum adam iyi oyuncu yani. Sen benimle sonuna kadar savaş. Sen benden daha iyi oyuncusun. Adam altı level gelmiş benimle savaşıyor. Harbiden ama delikanlı olduğunu gösteriyor onun. Sen mesela arkadaşlar diyelim siz altı level'sınız. otuz sekiz level otuz dokuz level adamla kapışır mısınız? Ben şahsen kapışmam. Adam kapışıyor. Helal olsun. Evet, şuradan güzel bir şut geldi. Ronaldo şutu çekti. Messi. Ne alakası artık. Hemen şöyle bir. Şöyle bir. Şöyle bir. Şöyle bir. Atsın bir tane öyle yaptım. Atsın diye yaptım. Karakteri zıplayalım. İstersen Tadia ve S S atalım. Ben de karaktere V S atalım. Arkadaşlar güzel bir şekilde daha bir tane daha gol attım. Bir tane daha atarsam o gol girmesin. yirmi tane attım. Çıkma sen en delikanlısın lan burası. Buranın en delikanlısı sensin. Çıkma. Sonuna kadar benle savaş. Sen en delikanlısın buranın. Konuşamadım, dilim dönmedi. Sorun yok. Salma be moruk. Abi şöyle bir. Şöyle bir. Tamam. Şöyle bir.
Tamam sen bilirsin. yirmi beş tane atarsak ben proyumdur. Atamazsak değilimdir. Attım. Okey abi. yirmi altı tane. Tamı tamına yirmi altı tane gol çaktım. Cidden. Şimdi ben buradan hemen istek atarım. Bakalım abi, birisi benim isteğimi kabul edecek mi? Neyse arkadaşlar, ben bu kulüpten çıkayım. Bu kulüp biraz terbiyesiz kulüp. Çıktım hemen abi. Diğer bir kulübe araştırıyorum abi. Katıl diyelim. altmış dört bin taraftar. Buna adam var abi. Böyle ben bir istek attım. Kabul eden varsa delikanlıdır. Evet arkadaşlar, şu anda şöyle böyle bir istek attı bana. on dokuz seviye. Ben de kapışacak şu anda. Ben de onunla kapışacağım. beş tane atan kazanıyor. Kankam Kur'an çarpsın, internetim kasıyor benim. Bu adamın karakteri bu arada iyi. Nasıl gol arkadaşlar? Şu anda şöyle ben bir... Tamam. Salma ben o. Atmam ben o golü bak. Atmam diyorum bak, atmam. Saldı. Ne yapabilirdik ki? Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz de bana bu tarz videolar istiyorsanız sizlerden bu videoya tamı tamına arkadaşlar. Dur lan, bir kişiyle daha vs atıp videoyu bitiriyorum. Vay vay. Adamın seviyesine bak be. Harbiden helal olsun adamlara bak. Bu seviyede benle gelip kapışıyorlar. Mesela ben şahsen beş seviye olsam kimseyle kapışmazdım arkadaşlar. Bir seviye adamla bile kapışmazdım. Bu adamlar çok delikanlı adamlar. <laughs> Bol şans diyeyim bu adama. Bol şans. <laughs> Arkadaşlar ya. <laughs> Evet. Kışkırtma yapıyoruz şu anda. Evet.
Atayım sana bir tane. Bak kardeşim, kendi kalene niye gol atıyorsun ya? Yazık değil mi ya? Sağ ol, ne demek. Ben de sana şaka yaparım bari. YouTube'da izle, komiklik olsun diye yapıyorum. Yoksa iyi oyuncusun cidden. Delikanlı bir oyuncusun yani. on bir on bir yapayım mı lan? Sana yardımcı olayım diyecektim ama. Güzel. yirmi dokuz saniye sonra video biter arkadaşlar bu arada, net. İyi oyun eyvallah. yirmi tane atayım şu adamı bir. Şöyle bak. Bir tane çekeyim. Evet abi. Tamam. yirminci atamadım ama. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz de benden bu tarz videolar istiyorsanız sizlerden bu videoya iyi bir like sayısı bekliyorum abi. Görüşürüz. Bye bye arkadaşlar.